Bugün sizlerle birlikte tepki videosu yapacağız. Bugün anlatıyorum o konuyu. Arkadaşlar, ben daha oradan buraya geldim. Yani daha ben burada hiç oynamadım. Arkadaşım da yok zaten. Şaşırdık mı? Hayır. Arkadaşlar, size anlatayım bu Eren'e Berat'ların ne yaptığını. İlk gün geldim, tamam mı? Tıraş çöpü var hani, tıraş çöpü köpüğü. Onu ilk önce bir kafaya sıktı mı? Ekmek almaya gittim ben. Bir şey aldım, tamam. Ayran mayran mı aldım, tamam. Ondan sonra arkasında yumurta ne ya? Ya elinizi vicdanınıza koyun. Elinize vicdanınıza koyun. Yumurta mı o ki? Tıraş köpüğü mü o ki arkadaşlar? Yani ben öyle yapmazdım ya. Benim eski eski hayallerim daha iyiydi. Fazıl ile Mehmet Ali, onlar benim canımın içi. Ne bileyim ya. Bura çok kötü arkadaşlar. He, bir de cumartesi pazar video atamıyorum. Basketim var. Ama mutlaka ya yarın ya da salı günü gelebilir. Düşünüyorum yani, yeni Brawl Stars sürümü geldi. Yarın gelir arkadaşlar. Yarın okuldan sonra Allah izin verirse, kazası belası gelirsek inşallah o videoyu çekeriz. Ve arkadaşlar, abone olun ya. Ya hadi ya, 44'te kaldık ya. Hadi NG ailesi, bakın. Canınızı veriyorum. Bak like. Bak like, zil butonu var ya arkadaşlar orada. Onu var ya, vurun şöyle. Vurun ki o kırılsın oradan. Tamam. Beğeniye de ona aynısı. Beğeni atın. Sürekli beğeni atın ya. İzleyin arkadaşlar ya. Bay bay. Ha arkadaşlar, o zaman ne diyoruz? Görüşürüz man.